Ayurveda Yaşam Öğretisi programında elementlerle başladık. Ne dedik? Ayurveda'nın özüne göre biz makrokozmozun bir parçası mikrokozmozuz. Evrende her şey 5 element prensibinden açıklanıyorsa insan mizacında, fıtratında da bunun bir karşılığı var. Bugün sizlerle Vata Dosha'dan, yani boşluk ve hava elementlerinin ağırlıklı olduğu Vata Dosha'yı tanıtmak, anlatmak ve kendinizdeki Vata izlerinin biraz merakına düşmenizi istiyorum. Acaba bedeninde zihinsel, fiziksel ve duygusal dünyada Vata nasıl yankılanıyor? Dengede mi? Dengeye getirmek için neler yapabilirsin? Haydi başlayalım hazırsa. Şimdi ne demiştik? Vata Sanskritçe bir kelimeydi. Bunun İngilizce, Türkçe karşılığı yok. Böyle bileceğiz. Elementleri hava ve boşluktan oluşuyordu. Hareket prensibiydi bedendeki. Hareket eden her şeyden sorumluydu. Bunu unutmuyoruz. Bu hareketlere neler dahil? Bağırsakların sağınım hareketi, nefes alışverişimiz, kalbimizin atışı, zihnimizden geçen düşünceler, hareket eden elimiz, kolumuz, kapanıp açılan göz kapaklarımız, kirpiklerimiz, nefesimiz, her şey hareket içeren vata demektir. Ve vatanın evi kalın bağırsaktır, kolondadır. Biz biliyorsunuz Ayurveda'da sindirimi çok önemseriz. Çünkü doşaların, fıtratın ana evleri vardır, ana merkezleri vardır. Vata kolonda yaşar. İlk bozulmaları da buradan başlar. O zaman vata dosha dengesizleştiğinde biz kalın bağırsağa pür dikkat olmalıyız. Tüm dikkatimizi burayı dengeye getirmek için sistemi nasıl destekleyeceğimize vermeliyiz. Vata'nın ikinci merkezi beyin ve sinir sistemidir. Bu da çok önemli. Neden çok önemli? Aslında kolondaki rahatsızlıkların, yani dengesini kaçırmış bir vatanın etkilerini özellikle sonbahar kış dönemi vata sezonu olduğu için kışın ilk yarısına kadar ne yaşarız? Gaz, şişkinlik, kabızlık yaşarız, sindirim problemleri yaşarız. İki, endişe, kaygılarda, anksiyetelerde artış, panik ataklarda bir yoğunlaşma hissederiz. Bunlar dengesini kaçırmış vatanın birinci ve ikinci merkezlerindeki belirtileridir, semptomlarıdır bize gösterilen. Yapmamız gereken şey kendimizi hava ve boşluğun yükselmiş dengesizliğine karşı doğru desteklerle beslemektir. Vata bedende hayat enerjisi, yani prananın, yaşam enerjisinin bedenin tüm hücrelerine yayılmasından, nüfuz etmesinden sorumludur. Prana bedene girer ve nefes olur. Bu sebeple çok çok değerlidir. Vata'nın niteliklerini bilmemiz önemli. Kurudur, hafiftir, soğuktur, hareketlidir, incedir, berraktır, devingendir. Demek ki hayatımızda bunların benzerleri varsa benzer benzeri arttıracağından dengesizlik oluşabilir. Denge için ne yapmak lazım? Hava soğuksa iyi giyineceğim, kendimi sıcak tutacağım. Hava çok kuruysa kendimi nemlendiriyor olacağım. İçeriği nemlendirecek kaliteli, sağlıklı yağlarla Besleniyor olacağım. Bunun gibi denge unsurlarını gözetiyor olmam gerekir sağlıklı bir vatayla devam edebilmek için. Bakalım vata bedende şöyle bir tık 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 yazalım alt alta işlevleri nelermiş? 1. Bedendeki tüm fiziksel hareketler dedik, cepte. 2. Yaşamın idamesi sürdürülmesinden sorumlu. 3. İletişimden sorumlu. Çünkü ses ve konuşmanın ihtiyaç duyduğu olabilmesi için bedendeki boşluklar eşittir. Vata boşluk, hava elementi olduğu için bunlar sayesinde konuşuyoruz, duyabiliyoruz. Demek ki iletişimden sorumlu. Zihinsel, duygusal algı, duyusal algı ve motor işlemlerin organizasyonundan sorumlu. Solunumdan, kalp fonksiyonundan, dolaşımdan, yutmadan, bu peristaldeki hareketler, enzimlerin salgılanması, asimilasyon ve emilimden sorumlu. Adet döngülerimizden, doğumdan sorumlu. Doğumun verilebilmesi, yapılabilmesinden sorumlu. Dokunmadan sorumlu. Hayatımızdaki netlikten, yaratıcılıktan ve neşeden sorumlu. Çok tatlı katkıları var vatanın ama dengedeyse. Ve maalesef bugün modern tıpta da tanısı konulan, adı konulan rahatsızlıkların %80'i vata dengesizliğinden oluşuyor. Neden? Bedendeki hareket prensibi olduğu için. Her şeyi her yere taşıyabilme yetkinliği, yetisi olduğundan dolayı. O yüzden bizim her daim vata bedenimizde olsa da olmasa da biz arka tarafta içinden geçtiğimiz mevsim sonbahar ve kışın ilk yarısıysa hayatımızda geçtiğimiz evrim günün saatleri açısından vatanın dengede olmasını hep koruyor, kollamamız lazım. Hande bu saatler neydi derseniz geçmiş kayıtlara dönüp oradan bu eksik bilgiyi tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.